Evet güzel surat. Yine parkın yanındaki sokakta ağzında enfeksiyon olan, yara olan, kuru mama yiyemeyen güzel suratı yine buldum nihayet. Nihayet geldi. Bu saati bekliyor ama biraz erken geldim ama o da erkenden gelmiş. Bir geçiremedik şunun hastalığını. Karlı içine göçmüş güzel surat. Ya aferin bu bizim veteriner kıza ya. Vallahi iyi veteriner olacak. Sularını değiştirmiş. Tertemiz mamaları yemişler, bitirmişler. Maşallah ya, aferin ya. Böyle iyi insanlar olduğu müddetçe kimseye zarar gelmez. Sularını da tertemiz yapmış. Onun başarıları hep daim olsun. Evet güzel surat. Yaş maman hazır. Ne? Ne? Mamacım. Ne? Gel. Gel. Sen ya beni iyileşti ağzın ya beni kandırıyorsun. Ama canın sağ olsun. Ne? Ne diyorsun? Ne? Kandırıyor musun beni? Şuna, şuraya bir kuru mama koyacağım. Yiyecek mi yemeyecek mi bakalım. Gel bakalım bir deney yapalım. Gel. Bir deney, dur dur deney yapıyoruz bir saniye. Hadi. Hadi. Gel gel deneye katıl. Gel şuraya koyayım o zaman. Al. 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 Yiyecek mi bakalım? Oh vallahi yiyor. Aha. Bu ağzı iyileşti demektir vallahi ya. Ama yok, geri çekti kendini yine işte. Ha, böyle. Bu kadarcık. Beni bu kadar sevindirdi. Abi antibiyotik iğnesi yiye yiye antibiyotikçi başı olacak ya. Habire antibiyotik iğnesi yiyor. Başka ilaç kullanıyoruz. Bir türlü düzeltemedik. Gel, istediğin olacak gel. Al, istediğin bu değil mi? Bu. Bu. Yaş mama. Başka hayatında bir şey yok. Bir dakika şunu ayarlayayım. O kedi seni rahatsız etmesin. Heh. Tek arzun yaş mama. Tamam. Çekil kedi. Ha, ha. Ha. Başka bir şey yemiyor ya. Başka bir şey yemiyor ya. Hadi birlikte yiyin hadi.
İşte yaş maması. Bakma biri kuru mamayı da yiyor, yaşı da yiyor. Yeter ki ağzın iyileşsin, ben sana yaş mama getiririm. İstediğin gibi de beni <laughs> kandırabilirsin. Ya bana numara yapıyor. Başka yerlerde yiyormuş kuru mama. Bana gelince yemiyor. Benden de şeyi bekliyor. Bak yaş mama olunca çatır çatır yiyor. Kedilerde de üçkağıtçılık olur mu bilmiyorum ama olmaz ya. Bunun ağzı arası. Yara var diyemiyor ki garibim ya. Ağzım ağrıyor, dişim ağrıyor, başım ağrıyor diyemiyor ya. Ne yapsın gariban? Sen o yesin rahat rahat. Dünkü verdiğim yaş mamayı yine sana vereceğim. Küçük merak etme. Sana da yedireceğim. Ah gel. Bu, bu yara ağzında yiyemiyor. Yesin. Sana da ayrı açacağım birazdan. Şunu bir halledelim. Yani tabii bunlar hastalığını söylemiyor. Baş ağrısı yok. Karnım ağrıyor diyemiyor. Bir de şu ara yerden araba geçiyor, ona da hastayım ya. Başka abi yol yok. Koca ana caddeler var. Geliyorlar buralardan geçiyorlar. Bu kedileri rahatsız ediyorlar. Hadi bırak arkadaşın da yesin biraz. Gel açacağım, sen rahat rahat ye. Evet. Allah'ın ağzı dili olmayan sessiz kulları işte bunlar ya. Bunu iyileştiremiyoruz bir türlü ya. Karnı içine göçmüş güzel suratın. Başında bekliyorum ki başkası rahatsız etmesin. İyi acıkmış, iyi. Ya elini sok, korkma ya. Gel. Şu kediye de ver biraz bir dakika. Gel. Ha. Bitirin bakalım güzel surat. Sen iyileş yeter ki. Allah razı olsun bunlara, mama verenlere, gelenlere, ilgilenenlere. Dünya kadar iyi kalpli, merhametli insanlar var işte bunların sayesinde. Bunlar da şuna, şuna acımaz mısın ya? Hasta işte ya. Ağzı yara. Karnı içine göçmüş. Bak görmüyor musun? Elim içine giriyor ya. Eğer kuru mama yiyorsan var ya, beni dolandırıyorsun demektir. Bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şahitsiniz. Kuru mama ama geri çekiyor kendini. Demek orada bir ağzında bir acı var yani. O kadar da değil. Gel iftira atmayayım sana ben. Bunun ağzında var. Ağzında, diş etlerinde de problem var.
Ama daha önce gelenlerin küçüklüğünde de bu tip sıkıntılar yaşıyormuş. Hadi bakalım güzel surat, afiyet bal olsun. İnşallah geçer şunun ağzı ya. Onu düşünmekten bak çekiyor kendini işte, yiyemiyor. Ağzında şey var, yara var. Bak böyle yaptığı zaman, acıdığı zaman böyle arka ayaklarıyla geriye doğru itiyor kendini. Değil mi kuzum? Kuzum benim. Kuzum benim. Güzel kuzum benim. Güzel kedim benim. Yakışıklı oğlum benim. Yakışıklı oğlum benim. Ha? Ne? Ne yakışıklı oğlum? Yakışıklı oğlum benim. Yakışıklı oğlum benim. Yakışıklı oğlum benim. Yakışıklı oğlum benim. Ha oğlum, ha güzel oğlum. Doydun mu? Doydun mu? Teşekkür mü ediyorsun bana? Sen de doydun da sana da açacağım birazdan geleceğim. Ya, sen de de dost olalım artık. Bak buna ben zarar vermiyorum. Sen de arkadaş ol benimle. Tamam mı güzel kedi? Gel. Telefonumu inceliyorsun. Hadi güzel surat. Afiyet bal olsun sana. Ne? Boncuğa gideceğim şimdi. İyi, sularınız tertemiz. Maşallah, ona sevindim yani. Su çünkü çok önemli. Su böbreklerle ilgili kedilerin en çok dara düştüğü konu böbrek hastalığı. Mutlaka su olmalı. Değil mi kuzum benim? Mutlu oldun mu kuzum benim? He, mırlayan ağza bak ağzı. Aç bakayım ağzını. Mırlıyor da. Güzel surat. Ne? Ağzında da pek bir şey yok gibi ama. Ama demek diş etlerinde var bir sıkıntı. İğne de demek bir yarar olmadı bunun antibiyotik iğnesi. Veteriner sağ olsun İğneyi yapıyor ama bu düzelmiyor bir türlü. Sen düzelmiyorsun, üzüyorsun. Dün hasta gibiydin geldiğimde. Dün biraz yağmur yağdı. Yağmurun da etkisi olabilir. Biraz dün hasta gibi görünüyordu. Ama şimdi iyi benim oğlum. Değil mi oğlum? Sıcacıksın. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz oğlum. Hadi hoşça kal oğlum. Hadi görüşürüz. Al.